Sevgi ve saygılarımı sunuyoruz. Gününüz mutlu, yarınlarınız mutlu olsun efendim.
Her şey Türkiye için, her şey bu millet için, her şey Türkiye için, her şey bu millet için, her
Kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm burulur. Türkiye'nin böğrüne Recep Tayyip Erdoğan mührü vurulur.
Lütfen iç kanımızdan,
Durmak yok, yola devam.
paramızdan, kendi öz canımızdan geçtik memleket için.